Şimdi beni iyi dinle.
Bana dokunma.
Vurmayacağım. Saçını düzelteceğim sadece.
Allah'ım yarabbim ya.
Çocuklar kaptan köşkünde yok.
Bakayım burada mı? Aa, burada da yok. E ara bul gerizekalı. Demek bana sürpriz yapacaktın sevgili baldızım.
İyi misiniz?
İyiyim, sen nasılsın? Kaleliler mutlu, dağ devrenler pür neşe, hep beraber horon teperler.
Çay elinden öteye gider.
Ana, sen bir bayılsana. Anam bayıldı lan.
Lafını dinletemedim. Oğlum masaya yumruğunu vuracaksın böyle. Azıcık sert ol ha. Sert. Alo, Hasan bir şey mi var ha? Doktor alayım geleyim ya da ben geleyim. Ne oldu? Gir ağız. Olur Hasan.
Esir kilosunu yerim ha.
Vay be Mustafa Kaleli. Nasıl vurdun öyle yumruğunu masaya? Ben bile korktum vallahi.
Hocam, bu yaptığımız günah mıdır? Hani yalan söyleriz ya.
Ya sanki tek günahımız buymuş gibi.
Alkol var mı?
Çantamda kolonya var, olur mu?
Olacak el aleme maskara.
Olacak el aleme maskara.
Dedim olacak el aleme maskara.